Gidiyoruz. Bak gidiyor. Gidiyor. Tren gidecek şimdi. Bak bak gidiyor gidiyor gidiyor. Aa gidiyor. Muharrem Efe tren gidiyor. Düt düt yapıyor. Gidiyor. Bak gidiyor. Gidiyor. Gördün mü?
Bakamaya.
Bak gidiyoruz. Bak gidiyoruz.
Hızlı hızlı gideceğim.
Birazdan çok hızlı gidecek oğlum. Sen sıkı tutun, tamam mı? Sıkı tutun. Bak gidiyor. Oy bak hızlı gidiyor. Bak bak bak. Bak gördün mü? Gidiyor. Tren gidiyor. Muharrem Efe. Gidiyoruz mu oğlum?
Oldu.
Orada. Oy gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gördün mü? Gidiyor tren. Geziyoruz.
Oraya abone.
Tabii oraya ablalar biniyor oğlum. Ya oraya abla biniyor. Abla biniyor, böyle böyle yapıyor, böyle sürüyor abla. Ya evet, öyle sürüyor babacığım, evet oğlum.
Geziyor.
Öyle sürüyor abla, sürüyor öyle.
Hızlı hızlı gidiyor.
Evet çok güzel gidiyor. Sevdin mi sen treni?
Zaten.
Sevdin. Bak gidiyoruz.
Bir.